Tavistock'a gitmeye hazırım. Arabaya binerken yamaklardan biri kapıyı açtı. O anda Holmes'un aklına bir fikir gelmiş olmalıydı ki eğilip yamağın omzuna dokundu. "Padokta koyunlarınız var galiba," dedi. "Onlara kim bakıyor?" "Ben bakıyorum efendim." "Son zamanlarda koyunlarınızda bir gariplik fark ettin mi?" "Pek değil efendim ama üçü topallamaya başladı." Holmes'un son derece keyiflendiğini gördüm. Kıkırdamaya, ellerini ovuşturmaya başlamıştı. "Tam isabet Watson, turnayı gözünden vurduk," dedi kolumu sıkarak. "Gregory, koyunların arasında çıkan bu salgına dikkat etmeni öneririm. Arabacı, gidelim." Albay Ross dostuma karşı hissettiği güvensizliği belli eden bir bakışla duruyordu. Ama müfettişin yüzü merakla doluydu. "Bunun önemli olduğunu mu düşünüyorsunuz?" diye sordu. "Hem de çok. Özellikle dikkatimi çekmek istediğiniz bir nokta var mı?" "Köpeğin o geceki garip davranışları. Ama köpek o gece bir şey yapmamış ki." "Garip olan da bu ya," dedi Sherlock Holmes. 4 gün sonra Holmes ve ben Winchester'daki Wessex Kupası'nı izlemek için yola çıktık. Albay Ross bizi istasyonda karşıladı ve arabasıyla şehrin dışındaki yarışlara götürdü. Yüzünde endişeli bir ifade vardı ve son derece soğuk davranıyordu. "Atımı hala göremedim," dedi. "Peki, onu görseniz hemen tanır mıydınız?" diye sordu Holmes. Albay sinirlenmişti. "20 yıldır bu işin içindeyim ve şimdiye kadar hiç böyle bir soruyla karşılaşmadım," dedi. "Beyaz alnı ve benekli ön ayaklarıyla Gümüş Şimşek'i bir çocuk bile tanır. Bahisler ne durumda?" "İşin garip kısmı da burası. Düne kadar bire 15 veriyordu ama şimdi o kadar düştü ki bire 3 vermesi bile zor. Birileri bir şeyler biliyor, bu kesin." Araba hipodromun önünde durduğunda giriş katına baktım. "Ekürimizi bırakıp bütün umutlarımızı favoriye bağlamıştık," dedi albay. "O da ne? Gümüş Şimşek favori mi?" "Gümüş Şimşek'e 5'e 4," diye bir ses geldi. "Gümüş Şimşek'e 5'e 4. Desproge'a karşı 5'e 15. 5'e 4 ganyan." "Bakın, katılanları gösteriyorlar," diye atıldım. "Altısı da orada." "Altısı da mı? O zaman benim atım da koşuyor," diye bağırdı albay büyük bir heyecanla. "Ama onu göremiyorum. Bizim renkler geçmedi. Beşi geçti. Bu sizinki olmalı." Ben bunları söylemiştim ki tartı bölümünden iri yapılı bir at çıkarak önümüzden geçti. Sırtında albayın kırmızı siyah renklerini taşıyordu. "Bu benim atım değil," diye bağırdı albay. "Bu hayvanın vücudunda tek bir beyaz kıl bile yok. Ona ne yaptınız Bay Holmes?" "Ona ne yaptığımı bir kenara bırakın. Bakalım ne yapacak," dedi dostum istifini bozmadan. Sonra da dürbünümden yarışı izlemeye koyuldu. "Muhteşem, mükemmel bir çıkış," diye bağırdı aniden. "İşte geliyorlar, köşeyi dönecekler." Bulunduğumuz yerden atları çok iyi görebiliyorduk. Altı at bir süre baş başa gitti ama yarısına doğru Mapleton ahırlarının sarı rengi ileri fırladı. Ama yarışın sonuna doğru albayın atı Desproge'un Süratini bastırıp 6 boyda fark attı. Balmoral Dükü'nün Iris'i ise üçüncü olabildi. Öyle ya da böyle, bu benim yarışım, dedi albay şaşkınlıktan soluyarak. İtiraf etmeliyim ki işin içinden bir türlü çıkamıyorum. Bu sırrı yeteri kadar saklamadınız mı Bay Holmes? Tabii albay, her şeyi öğreneceksiniz. Ama önce gidip ata bir göz atalım. Bakın işte şurada, dedi tartı bölümüne girerken. Yapmanız gereken tek şey yüzünü ve bacaklarını biraz alkolle silmek. O zaman eski gümüş şimşeğinize kavuşursunuz. Beni hayretler içinde bırakıyorsunuz. Onu bir dilencinin elinden alıp özgürlüğüne kavuşturdum. Sevgili beyefendi, harikalar yaratıyorsunuz. At çok iyi görünüyor. Daha önce hiç böyle koşmamıştı. Hakkınızda şüpheye kapıldığım için binlerce kez özür dilerim. Atımı geri alarak büyük bir hizmette bulundunuz. John Straker'ın katilini de bulursanız çok daha büyük bir hizmette bulunmuş olacaksınız. Ben de öyle yaptım zaten, dedi Holmes sakince. Albay ve ben hayretle baktık. Onu buldun mu? Neredeymiş? Burada. Burada mı? Nerede peki? Şu anda yanımda. Albay öfkeden kıpkırmızı kesildi. Size karşı borçlu olduğumu biliyorum Bay Holmes, dedi. Ama şu söyledikleriniz ya çok kötü bir şaka ya da bu büyük bir iftira. Sherlock Holmes güldü. Emin olun, sizin cinayetle ilgili olduğunuzu söylemek istemedim albay, dedi. Gerçek katil tam arkanızda duruyor. İleri çıkıp atın boynunu tuttu. At mı diye bağırdık ikimiz de. Evet, ta kendisi. Kendini korumak için yaptığını söylersem suçu hafifletmiş olacaktır. Suçu hafiflemiş olacaktır. John Straker'a güvenmekte hata etmişsiniz albay. Ama şimdi bunları boş verelim. Zaten zil çalıyor. Gidip kazandıklarımı almak istiyorum. Ayrıntılı hikayeyi daha uygun bir zamanda anlatırım. O akşam Londra'ya dönüş yolu Albay Ross ve bana çok kısa geldi. Pazartesi gecesi Dartmoor ahırlarında olanları dinlerken zamanın nasıl geçtiğini anlayamadık. İtiraf etmeliyim ki, diye söze başladı Holmes, gazetelerden yola çıkarak oluşturduğum teoriler tamamen yanıltıcıydı. Ama en başından beri gerçeği gizleyen önemsiz ayrıntılar olduğundan emindim. Devonshire'a giderken Fitzroy Simpson'ın suçlu olduğunu düşünüyordum ama bir yandan da aleyhine delillerin yetersiz olduğunun farkındaydım. O akşam getirilen baharatlı yemeğin önemini antrenörün evine giderken kavrayabildim. Yolda ne kadar sessiz ve düşünceli olduğumu hatırlarsınız. Böyle açık bir ipucunu nasıl oldu da gözden kaçırdım, ona hayret ediyordum. Ben hala hiçbir şey anlayamadım, dedi albay. Bu zincirin ilk halkasıydı. Toz afyonunun kendine özgü bir tadı vardır. Rahatsız edici değildir ama fark etmemek de imkansızdır. Herhangi bir yemeğe katıldığında kolaylıkla tespit edilebilir. Düşünürseniz bu tadı bastırmak için en iyi yöntem baharat olurdu elbette. Bu yabancı Fitzroy Simpson o akşamki yemeğe baharat katılmasını sağlamış olamaz.
Bu inanılmaz bir tesadüf olurdu. Böylece Simpson elenmiş oluyor. Dikkatlerimiz Straker ve karısına, yani o akşamki yemeğe karar vermiş olabilecek iki kişiye yöneliyor. Ayrıca Afyon diğerlerine yemekleri verildikten sonra nöbetçinin yemeğine katılmıştı. Hizmetçi görmeden o ilacı yemeğe katan kim olabilirdi? O sorunun cevabı üzerine düşünmeden önce köpeğin sessizliği dikkatimi çekmişti. Bir halka diğerini takip ediyordu. Simpson olayından ahırda bir köpek bulunduğunu anlamıştım. Ama biri içeri girip atı almış olmasına rağmen köpek hiç havlamamıştı. Gece yarısı gelen ziyaretçinin köpeğin tanıdığı biri olduğu belliydi. John Straker'ın gecenin kör vaktinde ahırlara gidip Gümüş Şimşek'i dışarı çıkardığından emindim artık. Peki ama ne içindi? Niyetinin hiç de iyi olmadığı kesindi. Yoksa neden seyisi uyutsun ki? Ama hala neden olduğunu bilemiyordum. Antrenörlerin kendi atlarının dışında bir ata büyük paralar yatırıp sonra da hileyle atlarını yarış dışı bıraktıkları daha önceden de görülmüştü. Bazen bunu yarışta hallederler, bazense daha ince ve keskin yollar denerlerdi. Peki şimdi ne olmuştu? Cesedin cebinden çıkanların bir fikir edinmemde yardımcı olmasını umuyordum. Ve gerçekten de yardımcı da oldu. Ölü adamın elinde bulunan o garip bıçağı hatırlarsınız herhalde. Aklı başında hiç kimse yanında öyle bir bıçak taşımaz. Doktor Watson'ın da söylediği gibi cerrahide çok ince işlemler için kullanılan bir alettir o. Ve o gece de ince bir iş için kullanılacaktı. Siz de tecrübelerinizden bilirsiniz Albay Ross. Tendonlarına atılacak ufak bir bıçak darbesiyle atı ufak bir iz bile bırakmadan sakat bırakmak mümkündür. Böyle bir durumda atta sadece ufak bir aksama görülecek ama aşırı çalışmaktan ve romatizmadan kaynaklandığı düşünülerek pek üzerinde durulmayacaktır. "Alçak, hain!" diye bağırdı albay. Böylece John Straker'ın atı neden düzlüğe götürdüğünü anlamış oluyordum. Öyle hassas bir hayvan bıçağın ucunu hissettiği anda bütün harayı ayağa kaldırabilirdi. Bu işi uzaklarda yapmak gerektiği kesindi. "Ne kadar körmüşüm!" diye atıldı albay. "Demek bu yüzden muma ihtiyaç duymuş ve kibrit yakmıştı." "Kesinlikle. Ama ona ait olan eşyaları incelediğimde sadece suçun işleniş biçimini değil, sebeplerini de öğrenmiş oldum. Dünya işlerinden anlayan biri olarak siz de bilirsiniz ki albay, insanlar ceplerinde başkalarının faturalarını taşımazlar. Bizim zaten kendi işlerimizi halletmekten başkasına zamanımız kalmaz. O anda Straker'ın farklı bir hayat sürdüğünü ve ikinci bir adresi daha olduğunu anladım. Faturaya bakılırsa işin içinde bir de kadın vardı. Hem de pahalı zevkleri olan biri. Çalışanlarınıza karşı ne kadar cömert olursanız olun, kadınlara 20 sterlinlik elbiseler almasını bekleyemezsiniz herhalde. Bayan Straker'ın o şapkayı hiç görmediğinden emin olunca şapkacının adresini not alıp Straker'ın fotoğrafıyla bir ziyarette bulunmanın işe yarayacağını düşündüm.
Bu esrarengiz Derbyshire'ın kim olduğunu ancak o zaman anlayabilirdim. Neyse. O andan itibaren her şey açıktı. Straker atı ışığın görülmeyeceği bir çukura götürmüştü. Simpson kaçarken kravatını düşürmüş, Straker da almıştı. Herhalde atın bacağını falan sarabileceğini düşündü. Çukura vardığında atın arkasına geçip kibrit yaktı ama hayvanın bu ani ışık yüzünden huzursuzlanarak çifte atmasıyla çelik nallar Straker'ın alnında patladı. Straker yağmura rağmen daha rahat çalışabilmek için paltosunu çıkarmıştı. Bu yüzden düştüğünde de bıçağı baldırına saplandı. Buraya kadar her şey açık mı? Mükemmel diye bağırdı albay. Mükemmel! Sanki oradaymışsınız gibi anlatıyorsunuz. Ama itiraf etmeliyim ki son darbem biraz uzun sürdü. Straker gibi kurnaz bir adamın bu tendon kesme işini daha önceden pratik yapmadan denemesine takılmıştım. Peki ama ne üzerinde deneme yapabilirdi? Aradaki koyunlar dikkatimi çekti ve sorduğum soruya aldığım cevap tahminimin doğru olduğunu ortaya çıkardı. Londra'ya döndüğümde şapkacıya uğradım. Straker'ı hemen tanıdı ama Derbyshire adında iyi bir müşterisi olarak. Ayrıca pahalı elbiselere düşkün bir karısı olduğunu da ekledi. Straker'ın bu kadın yüzünden boğazına kadar borca battığından ve bu korkunç planı yaptığından eminim. Tek şey dışında her şeyi açıkladınız diye bağırdı albay. At neredeydi? O mu? Zavallı hayvan kaçıp bir komşumuza sığınmış. Bu noktada bazı şeyleri göz ardı etmemiz gerektiğine inanıyorum. Yanılmıyorsam şimdi Clapham makasına giriyoruz. 10 dakikaya kalmaz Victoria'da oluruz. Eğer daireme kadar gelip bir puro içerseniz albay, ilginizi çekecek diğer ayrıntıları da anlatabilirim.